Önceki dönemde başlamış olan Hyksos saldırılarının kapalı bir toplum olan Mısır'a etkileri büyük olmuştu. on sekizinci sülaleden birinci Ahmose başa geçtiğinde Hyksoslara karşı saldırıya geçti ve zafer elde etti. Hyksoslar başarılı seferlerle ülkenin kuzeydoğu sınırından da ötelere sürüldüler. Bir diğer başarılı girişim Nübye üzerine oldu. Mısır'ın ekonomisine destek sağlayan bu seferlerle sınırlar daha da genişletildi. Ahmose'den önce hüküm sürmüş olan Kamose zamanında başlamış olan Kuşi hükümdarına karşı başlattığı seferler Ahmose tarafından devam ettirilmiş, Mısır'la mücadele halindeki Kuş İmparatoru yenilgiye uğratılmıştır. Bu dönemde Levant ve Nübye'ye yapılan seferler, bu bölgelerde güçlenen devletlere karşı sınır güvenliğini sağlamayı amaçlayan başarılı girişimler olmuştur. Yeni krallığın başlangıcı kabul edilen bu sülaleyle birlikte Mısır kralları büyük akınlar ve zaferlerle anılmaya başladılar ve savaşçı krallara dönüştüler. Savaşçı krallar olarak anılan bu krallardan birinci Amenofis zamanında Tebme Nübye'de yeni tapınaklar yapılarak ham maddenin zenginleşmesiyle birlikte sanat yeniden canlanmaya başladı. Ahmose zamanındaki seferlerin devamı olarak Semna'ya kadar genişleyen sınırlar çizildi ve Kuş ülkesine bir memur atanarak Nübye'deki Mısır hakimiyeti güçlendirildi. Halefi birinci Tutmosis yeni krallığın büyük çaplı yeniliklerine imza attı ve bu sayede devletin şeklini kalıcılaştırdı. Mitanni devletini mağlup etti ve Fırat Nehri'ne kadar ulaştı. Her dönemde olduğu gibi bu dönemde de Nübye üzerindeki denetimler devam etti. Buna karşılık bu dönemde ilk defa Orta Afrika'nın zengin ham maddesinin taşındığı yolları denetim altına aldılar. Nübye'deki altın madenleri ise tüketilene kadar iletildi ve yeni krallıktan sonra kullanılamaz hale geldi. Birinci Tutmosis krallık merkezini Teb'den Memphis'e kaydırdı ve bir kraliyet sarayı yaptırdı. Yeni başkent askerlerin sefer öncesinde kral karşısında silah kuşandıkları yer oldu. Ancak yine de Teb göz ardı edilmedi. Sınırları büyütülerek büyük inşa faaliyetlerine sahne oldu.
Orta Krallık'ta gelişen Teb şehrindeki bu izler yok edilerek yeni bir görünüme büründürüldü. Amon tapınağı yüksek duvarlarla çevrilerek dev bir kapı ve dikili taşlarla donatıldı. Tapınak yoluna devasa kral heykelleri yerleştirildi ve Amon tapınağı devlet tapınağına dönüştürüldü. Birinci Tutmosis kralların gömü geleneklerinde de değişikliğe gitti. O zamana kadar Memphis çevresindeki piramitlere gömülme alışkanlığı son buldu. Bu dönemden sonra krallar Teb'in karşısındaki bir vadiye gömülmeye başladılar. İlk olarak birinci Tutmosis bu el değmemiş vadiye yapılan bir kaya mezara gömüldü ve ardından gelen krallar da bu yeni başlayan geleneğe sadık kaldılar. yirminci sülalenin sonuna kadar tüm kralların gömüldüğü bu vadiye Krallar Vadisi adı verildi. Kraliçeler, saray mensupları ve soylular da bu vadinin yakınındaki bir diğer vadiye gömülmeye başlandılar. Bu vadide Kraliçeler Vadisi olarak tanımlandı. Ardından tahta çıkan ikinci Tutmosis dönemi yaşanan değişimlerle önemli oldu. ikinci Tutmosis dönemi kısa sürdü.